Evet gençler, şimdi burada ben size ikinci dereceden eşitsizliklerin çözüm kümesini önce iki örnekle anlatacağım. Sonra karışık örnek çözmeye başlayacağım. Şimdi ikinci dereceden eşitsizliklerin çözümünü de yaparken bir tane şöyle bir örnek yazayım. Bakın. Küçüktür 0. Bu ikinci dereceden bir eşitsizliktir. Bunu ne yapmamız lazım? Öncelikli olarak bu eşitsizliğin köklerini bulmamız lazım. Yani bunu ne yapacağız? Çarpanlarını ayıracağız. Bakın bu şekilde ayıracağım. Burası da çarpımları eksi 15 topladığımda artı 2'yi veren büyüğe artıyı küçüğe eksiği verirsem bakın bunun köklerini bulmuş oldum. Yani x artı 5'e çapraz hesaplayıp yan yana yazdığımda köklerini bakın buradan x eşittir eksi 5. Buradan da kökün x eşittir 3 olduğunu buldum. Şimdi kökleri bulduktan sonra tablo çizeceksiniz. Bakın tablo çiziyorum şu şekilde. Aslında çok eğlenceli bir konudur. Ben çok severim tablo çizme olduğu için. Kökleri büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Bu eksi 5, bu da 3 olsun. Şimdi kökleri olduğu için, şöyle kökü olduğu için yuvarlaklar koyalım. İçlerini doldurmuyorum çünkü bakın burada eşitlik yok. Eşitlik olsaydı içlerini dolduracaktım. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Kökleri buldum. Tabloya kökleri yerleştirdim. Daha sonra fonksiyonun işareti. Fonksiyonun işareti ne olacaktır? En yüksek dereceli değişkenin önündeki işareti. Burada en yüksek derece ne var? X kare var. Bunun önünde de gizli nesi var? Artısı var. O zaman sağdan itibaren artı yazdım. Sağdan itibaren köke geldikçe işaret değiştirerek tabloyu dolduruyorum. 3 bir kök olduğu için değiştirdim. Eksi 5 kök olduğu için değiştirdim. Şimdi bakın işaret tablosunu çizdim. Daha sonra peki nereye alacağım? Eksilerimi artılarımı. Burası için de bakın şurası önemli. Küçüktür. Sıfırdan küçük olmasını istiyorsa neler lazımdır bize? Eksiler. O zaman yani şu aralık lazım bize. Bakın çözüm kümesini bulduk. Bu aralığı yazarsak da eksi 5 ile 3 aralığında içleri boş olduğu için açık aralık şöyle yuvarlak koyacağız. Tamam. Şimdi bir de çift katlı kök yapalım bakın. Bir sonraki örneğimde şu olacaktır. Ne olsun? X küp artı 8x artı 16x büyük küçüktür sıfırdan. Tabi şurada kare olacak. Şimdi bunu çarpanlarına ayırmam lazım. Öncelikle köklerini bulmam lazım. Gelin çarpanlarını ayıralım. Şimdi burada hepsinde de x çarpanı olduğu için x parantezini alayım. Şimdi x parantezini alırsam x kare artı 8x artı 16 Büyük eşittir sıfırdan gelecektir. Şimdi şurayı tekrardan çarpanlarına ayırırsam bakın neye geliyor? 4'e 4 geliyor. Artıya artı verdiğimde çarptığımda artı 16'yı verdi. Topladığımda da ortadaki artı 8'i verdi. Şimdi o zaman bunun kökleri x çarpı x artı 4'ün karesi büyük eşitmiş sıfırdan geldi. Şimdi köklerine bakarsam buradan kökümün birine gelecektir. 0 gelecektir. Buradan da kökümüz burayı 0'a eşitlersem x eşittir eksi 4 gelecektir. Ama buradan 2 tane geldiği için buna ne yapalım? Yıldız atalım. Tamam. Çift katlı köklerde işaret değiştirmeyeceğiz. Tamam, tabloda. Şimdi çiziyorum bakın şu şekilde. Kökleri yerleştirdim. Ne var? 1 eksi 4 var. Bir de 0 var. Şimdi eksi 4 çift katlı olduğu için isterseniz şöyle çift çizgi çizin. İsterseniz başına yıldız atın. Hangisini tercih ederseniz. Bunlar kökleri olduğu için ve eşitsizlikte de eşitlik olduğu için bakın eşitlik var. İçlerini dolu çizeceğim. Devam ediyorum. Şimdi fonksiyonun işareti. En yüksek dereceli değişken hangisi? X küp. X küpün işareti de artı. Buraya artı koydum. Köke geldi, değişti. Şimdi köke gelince değişmesi gerekirdi ama benim buradaki eksi 4 köküm çift katlı olduğu için burada değiştirmeyeceğiz. Burası o zaman şöyle eksi olacak. Peki eksiği mi artıyı mı alayım? Bakın büyük eşittir demiş. Büyük dediği için şu aralık gelecektir. Bu aralığı da yazarsak bakın sıfırda eşitlik olduğu için köşeli yapıyorum. Bu taraf ne taraf? Artı sonsuz taraf olduğu için artı sonsuza kadar gidiyor. Ama buraya şunu eklemeyi unutmayın. Bir de bunu sıfırlayan değer kimdi? Eksi 4'tü. Bakın eksi 4'te eşitlik var. O yüzden bir de kimi ekleyeceğiz? Eksi 4 elemanını ekleyeceğiz. Şimdi ben kitaptaki sorulardan devam edeceğim soruları çözmeye. Evet gençler, şimdi de kitaptaki örnekleri çözmeye başlıyoruz. Şimdi bunun çarpanlarını ayıracağım. Bakın bu şekilde çarptığımda eksi 18, topladığımda artı 3'ü veren bu şekilde çarpanlarını ayırdım. Şimdi buradan köklerini bulacağım. Kökler çarpanlarına ayrılmış halinde yazıyorum. Gayet açık ve güzel bir şekilde. Şimdi 1 çarpım 0 sayı burası 0'dır deyip burayı 0 eşitledim. Bir de burayı 0 eşitledim. Bakın kökleri eksi 6 ve 3 olarak buldum. Şimdi kökleri tabloya yerleştiriyorum ve içlerini dolu yapacağım. Niye? Çünkü eşitlik var. Eşitlik olduğu için içlerini dolduruyorum. Şimdi fonksiyonun işareti. X kare en yüksek dereceli terimimiz bizim burada. Onun işareti de gizli artı. Artı, eksi, artı diye köklere gelince işareti değiştirdim. Sıfırdan küçükleri sorduğu için eksililer oldu cevap. Şimdi bu aralıktaki tam sayıların toplamını sormuş. Bu normalde bizim neyimiz? Çözüm aralığımız.
Bu aralıktaki tam sayıların toplamını yazarsak, bakın bu aralıktaki tam sayıları yazıyorum. Eksi 6'yı ve 3'ü de yazacağım. Eşitlik var çünkü. Şimdi 3'e kadar eksi 1, eksi 2, eksi 3 gidecektir. Geriye kim kalıyor? Eksi 6, eksi 5 ve eksi 4 kalıyor. Bunları da toplarsak bakın eksi 15 oldu cevabım. Devam ediyorum. Şimdi buradayım. Şimdi burayı da çarpanlarına ayıracağım. Tabii ki de ne yapacağız? Burada iki kare farkı yapacağız. Çarpanları ayırmada neyi kullanmamız gerekiyorsa onu kullanacağız. Bakın iki kare farkından b eksili b artılı ayırdım. Şimdi ilk parantezi 0 eşitlersem x'in 5 olduğunu, ikinci parantezi 0 eşitlersem x'in de eksi 5 olduğunu buldum. Tablomu çiziyorum şimdi de. Kökleri yerleştirdim. Şimdi fonksiyonun işareti tabii ki de x'li ifadelerin işaretine bakacaksınız. Burada x karenin işaretinden işaretiniz ne olacaktır? Eksi olacaktır. Şimdi sağdan itibaren eksi artı eksi koydum. Kökleri gelince işareti değiştirdim. Sıfırdan küçükleri sorduğu için eksilileri istiyor benden. Eksi sonsuz artı sonsuz bu tarafta ilk aralığı yazacak olursam eksi sonsuzdan eksi 5'e kadar. Tabi sonsuzu sizin yazdığınız gibi yanlış yazdım. Genelde öğrenciler 8 yazıyor. Ben de 8 yazdım. Eksi sonsuz eksi 5 aralığı birleşim, bir de 5 ile artı sonsuz arası. Köşeli yapmıyorum çünkü eşitlik yok. Bu da A şıkkı geldi. Şimdi buradayım. Gene çarpanlarını ayıracağım. Tabi burayı x'e x değil de eksi x'e artı x diye ayıracağız. Çapraz hesaplayıp yan yana yazıyorum. Unutmayın bunu. Çapraz hesapladığımda bakın bu şekilde geldi mi? Geldi. Evet. Şimdi bunları yan yana yazacak olursam çapraz hesaplanmış halinde yazmışım bakın. Bu şekilde çapraz hesapladığımda ortadaki eksi x'i bulduk mu? Bulduk. Şimdi bunları yan yana yazarsam eğer çapraz hesaplayıp yan yana yazacağız. Bunu unutmayın. Şimdi birinci parantezi 0 eşitlersem buradan x'in 1 olduğunu, ikinci parantezi de 0 eşitlersem eksi 2 olduğunu buldum. Şimdi kökleri tabloya yerleştiriyorum. Daha sonra içleri dolu olacak çünkü eşitlik var. Fonksiyonumuzun işareti de en yüksek derece x kare olduğu için x karenin işareti eksi. Eksi ile başladım. Köke gelince işaret değiştiriyorum. Değiştirdim ve sıfırdan büyükleri sorduğu için artılı değerler. Şimdi bu değerler arasında peki kimler var? Bu aralıkta eksi 2 ile Bunlar var. Bunları da kaç farklı demiş? 4 farklı geldi cevabım. Devam ediyorum. Şimdi bunun çarpanlarını ayıracağım gene. X'e x dedim. Çarptığımda artı 1, topladığımda ortadaki eksi 2'yi veren eksi 1 eksi 1. Çift katlı geldi sanki. Yani x eksi 1'in karesi geldi. Çift katlı köklerde ne yapmıyoruz? İşaret değiştirmiyoruz. Kökünüz bakın 1 geldi. Ama çift katlı. Çift katlı olduğu için yıldız attım. Şimdi tabloya bir tane 1 yerleştireceğim. İki tane 1 yerleştirmek yok sakın. Sayı doğrusunda bir tane 1 vardır. Çift katlı olduğu için yıldız attım. Dediğim gibi iki çizgi de çekebilirdik. Hiç fark etmez. Fonksiyonun işareti x karenin işaretinden artıydı. Artı ile başladım. Çift katlı olduğu için işaret değiştirmiyorum. Artıysa artı diye devam edecek. Şimdi sıfırdan büyükleri sorduğu için her yer olmuş oldu. Ama şimdi bir de eşitlik yoktu hatırlarsanız. Birin içi boş. İçi boş olduğu için biri ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. O yüzden çözümüm Ceyhan gelecek. Devam ediyorum. Gene çarpanlarını ayıracağım bunu. Çarpanlarını ayırıyorum bu şekilde. Çapraz hesaplayıp yan yana yazıyorum. Yan yana yazdığımda bakın bu şekilde geldi. Burayı 0'a eşitlersem 3. Burayı da 0'a eşitlersem gene 3 geldi. Yani ne geldi? Çift katlı kök geldi. O zaman çift katlı kökse ne yapacağım? İşaret koydum. Çift çizgi de çizebilirdim. Fonksiyonun işareti x karenin işareti eksi. Gene işaret değişmedi, eksi olacak. Sıfırdan büyükleri sorduğu için hiçbir yeri tarayamıyorum. Yani çözüm kümem nedir diyeceğim. Boş kümedir diyeceğim. Devam ediyorum. Buradayım. Gene çarpanlarını ayırıyorum. Gene çift katlı çıkıyor gibi. Bakın ben konu anlatımında da bunu kullanmıştım sanırım ilk baştaki. Sadece x ile genişletilmiş haliydi benim çözdüğüm. Buradan eksi 4 geldi kökümüz. Şimdi eksi 4'ü işaretledik. Çift çizgi koyduk ama içi dolu eşitlik var. Çünkü içini doldurmuş muyum? Doldurmuş olmam gerekiyordu. Şimdi doldurdum. Güzel. Şimdi sıfırdan büyükleri sorduğu için her yer, yani 4'ün, eksi 4'ün içi de dolu olduğu için reel sayılar diyeceğiz. 4'ü atmamıza gerek yok yani. Şimdi bunun ikinci dereceden denklemini yazmam lazım. Karesi 5 katından küçük. Bir sayının karesi x karedir. 5 katı da 5x'tir. Küçük dediği için araya küçüktür işareti koyduk. Ne yapalım? Genelde ikinci dereceden denklemler ve eşitsizliklerde bütün bilinmeyenler bir tarafa toplanır. Bir tarafa topladım bakın, sonra x parantezine aldım. Buradan kökümün biri 0 geldi. Kökümün diğeri de 5 geldi. Şimdi de tabloyu çiziyorum.
0 ve 5 köklerim. İçleri boş çünkü küçük eşit dememiş, küçük demiş sadece. Fonksiyonumun işareti de x karenin işaretinden artı. Köklere geldikçe işaret değiştirdim bakın. Kimi sormuş? Sıfırdan küçükleri yani ortayı. Yani kim 0 ve 5 arası gelecek cevabım. Devam ediyorum bakın. Ne yapacağız? İkinci derece denklem ve eşitsizliklerde hepsini bir tarafa toplayacağız. Bir tarafa topladığımızda zaten çarpanlarına ayrılabiliyor olacaktır. Bakın çarpanlarını ayırıyorum bu şekilde. Çapraz hesaplayıp yan yana yazıyorum, unutmayın. Yan yana yazarsam bunları. Bu şekilde. Şimdi kökleri bulursak köklerden biri ilk parantezden eksi 1 bölü 3 gelecektir. Denklem çözmeyi biliyoruzdur inşallah. Buradan da x eşittir 1 gelecektir. Şimdi kökleri tabloya yerleştirirsek eksi 1 bölü 3 daha küçük. Zaten negatif. Ayrıca içleri de dolu olacak. Çift katlı da gelmedi. Köke geldikçe işaret değiştireceğiz. Fonksiyonumuzun işareti de artı zaten. Şimdi sıfırdan küçükleri sorduğu için eksiler geliyor. Yani eksi 1 bölü 3 ile 1 arası geliyor. Şimdi bu aralıkta kaç farklı x tam sayısı vardır diye sormuş. Şimdi bu aralıktaki tam sayıları yazacak olursam eğer sayı doğrusunu düşünüyorum. Eksi 1 bölü 3 0 ile eksi 1 arasındadır. Evet, yazmamı bekliyorum şu anda. Yani eksi 1'i alamayız. O yüzden 0 ve 1 gelecektir. Devam ediyorum. Şimdi buradayım. Şimdi zaten çarpanlarına ayrılmış halini vermiş. Direkt kökleri bulalım hemen. Buradan eksi 4. Buradan 2 gelecektir. Buradan da eksi 1 gelecektir. Kökleri tabloya yerleştirirsem, yani her zaman 2 kök yerleştirdik ama 3 kök, 4 kök, 5 kök bile çıkabilir. Kaç tane kök geliyorsa. Küçükten büyüğe doğru sıralamayı unutmayalım. Şimdi hepsinin de içi dolu olacak çünkü eşitlik var. Çift katlı da gelmedi, sıkıntı yok. Şimdi her parantezin ayrı ayrı işaretine bakın. Hepsinin işareti artı olduğu için hepsini çarparsam artı oldu. Köke geldikçe işaret değiştirerek yazdım. Sıfırdan küçükleri sorduğu için eksiler gelecek. Güzel. Bu aralıkta eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar eksi 1 ile 2 arası geliyor. Hangi şıkta var? Eşitlik olduğu için köşeli olmalı parantez. O yüzden B şıkkı geldi.
Devam ediyorum. Şimdi eksi 3 karesi, buradan kökümüz 3 gelir ama karesi olduğu için bunu çift katlı olarak alacağız. Çift katlı olduğunu göstermem lazım. Bakın çift katlı olduğu için yıldız attım. Şimdi devam ediyorum. Kökleri yerleştirdim. Çift katlı olana işaret koymayı unutmayacağız. Ayrıca içleri de dolu olacak. Eşitlik olduğu için doldurmuşum. Şimdi fonksiyonumun işareti ilk parantezin işareti artı, ikinci parantezin işareti de artı, çarptığımda artı. Şimdi çift katlı olduğu için asla değiştirmiyorum işareti. Artıysa artı olacak. Bu da tek katlı olduğu için eksi oldu. Şimdi sıfırdan büyükler lazımmış. Bu aralık yani. Eksi 1'den 3'e kadar değil mi? 3'ü atmama gerek yok. Direkt eksi 1 ile sonsuz arası doğru. 3'ten sonrası da devam ediyor. Şimdi bölüm hiç fark etmiyor. Kökleri bulacağız hemen. Buradan 2 geldi. Aşağının kökü de eksi 3 geldi. Şimdi tabloya kökleri yerleştiriyorum. Nasıl ki çarpmada hepsini çarpıp hesapladıysak işareti, burada da çarpıp bölüp işaretleri öyle bulacağız. İçleri boş, eşitlik olmadığı için ilk parantezin işareti artı, İkincinin eksi, alttakinin de artı. Bunları çarparsak bakın bunun sonucu ne gelecektir? Eksi gelecektir. O yüzden eksiyle başladık. Bu şekilde. Sıfırdan büyükler dediği için de artılar lazım bana. Yani eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar, bir de eksi 1 ile 2 arası. Adana geldi. Devam ediyorum. Şimdi yukarıyı çarpanlarına ayıracağım. Aşağıyı da çarpanlarına ayıracağım. Aşağısı 2 kare farkından. Bakın bu geldi. Yukarıyı da çarpanlarına ayırırsam çarptığımda eksi 8, topladığımda artı 2'yi veren hepsini sıfıra eşitlersem tam 4 tane kök geliyor bakın. Buradan 2 gelecektir. Buradan eksi 4 gelecektir. Aşağıdan 1 geliyor. Ve aşağıdan bir de eksi 1 geliyor. Şimdi tabloya yerleştirirsem 4 tane kökümü küçükten büyüğe doğru. Ve eşitlik var. O yüzden içlerini dolu yapıyorum.
Şimdi paydadaki olanların içini dolu yapmıyorum. Çünkü payda hiçbir zaman sıfır olmaz. Siz paya 0 ya 1 ve eksi 1 yazdığınızda paydayı 0 yaptığı için onların içini boş olarak gösterdim. Önemlidir bu. Tamam. Şimdi işaretlere baktım. Yukarının işareti artı, aşağının işareti eksi. O yüzden işaret eksi oldu. Şimdi burada da kimi sormuş? Sıfırdan büyükler yani artılıları. Bu aralıkta kaç farklı tam sayı vardır? Yazıyorum bakın. Eksi 4'ün içi dolu olduğu için eksi 4'ü de yazacağım. Eksi 3, eksi 2, eksi 1 almak yok çünkü içi boş. Bir de 1 ve 2 aralığında 1'in içi boş zaten yazamam. Ama 2'nin içi dolu, o yüzden 2'yi alabilirim. 4 farklı tam sayı gelmiş oldu. Bunu da bu şekilde bulduk gençler.